Sarı. Nereye götürüyorsun beni?
Nereye gitmek istersin?
Nereye mi? Eve. Eve götür beni. Evimi özledim. Sen özlemedin mi? Neden?
Bir evim yok benim.
<laughs> Sarı, sarı, sarı. Sırlarla dolusun valla. Ha?
Hepimiz öyleyiz.
Şş, bana bak. Senin doktor porselen ne oldu ya? Hiç görünmüyor bu aralar. Ha? Aranız mı bozuk, limoni mi?
Hazırlık yapıyordur. Eğer hemen çeneni kapatmazsan sana dikiş atmak zorunda kalacak.
Tamam komutanım, kızma kızma. Sen de bugün pek agresifsin.
Alo.
Komutanım dikkatli olun. Sebo peşinizde. Her an saldırabilir.
Komutanım, nereye gidiyoruz?
Sakat bir yere.
Yolun devamında başka bir ülkenin askeri üssü var. Geçirmezler bizi oradan.
Başka çaremiz yok. Saldıracaklar, bunu almaya gelecekler.
Alo. Lan buraya gelin. Asker öldürdünüz mü?
Hayır, kaçtı.
Nasıl kaçtı? Nasıl kaçtın? Nasıl kaçırdınız lan?
O gazeteci kızla beraber kaçıyorlardı.
Saçma sapan konuşma, öldü o kız.
Ölmemiş, gözlerimle gördüm.
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor?
Ne oldu? Yine mi sıkıştın sarı? Ha? Aa, vah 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 vah. Şimdi burası sizin ülkeniz de değil. Ha? Öyle ha deyince destek de gelmez. Ne yapacaksınız sarışın? Dur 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 söyleme. Ben tahmin edeyim. Biz hepsine yeteriz diyeceksin değil mi? <laughs>
Boşuna uğraşma Çolak. Öyle ya da böyle bu yolun sonunda ellerinde kelepçe Ankara'da sorgu odasında bulacaksın kendini.
O kadar emin olma sarışın. O kadar emin olma.